Merhaba arkadaşlar, Herkes İçin Geometri YouTube ve Instagram kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı akşamında büyük çekilişler veriyoruz arkadaşlar. Bu çekilişte yeni yılda hocam ben matematik çalışmak istiyorum ama çalışacak yayınım yok diyorsanız yılbaşı akşamında arkadaşlar kanalıma bekliyorum. Peki yeni yılda ne tür bir geometri kitapları vereceğiz? Temel matematik, kültür yayıncılık, TYT konu anlatımı arkadaşlar. Bayağı bir kalın bir kitap. Başka hocam ben biraz daha basit bir şey istiyorum diyorsanız TYT temel matematik arkadaşlar ders anlatım föyleri, fen bilimleri yayıncılıktan 1 ve 2. kitap. İkisi beraber bir kişiye gidecek arkadaşlar. Başka hocam benim TYT'm iyi, AYT'de bazı konular sıkıntılı. Al arkadaşım, türev mi çalışmak istiyorsun? Matematik konu anlatımlı türev çap yayınları öğretmenlerimize özel, yani şifreler var. İntegral çalışmak istiyorum hocam. Buyur kardeşim. Ne var? Apotomi'den öğretmenlerimize özel olarak gelmiş. Ben size hediye ediyorum arkadaşlar. İntegral konu anlatımlı soru bankası. Hocam her şeyin başı limit ve süreklilik. Bunu bilmek gerekiyor ama bilemiyorum diyen arkadaşlara gene Apotomi'den öğretmenlere özel yazılmış bir konu anlatımlı soru bankası. Hocam ben TYT ve AYT bir kitap istiyorum, set istiyorum diyen arkadaşlara buyurun arkadaşlar. ACE yayınlarının ders anlatım föyleri, matematik, TYT ve AYT 3 kitap, bir set, bir kişiye gidecek. Hocam ben TYT hazırlanmak istiyorum ama biraz zayıfım diyen arkadaşlar. Buyur kardeşim, bu kitapta senin matematik ders anlatım föyleri tamamen TYT. Başka hocam ben çalıştım ama soru çözmem lazım, deneme olmam lazım. Al kardeşim sana. Bilgi sarmalı matematik TYT 15x40 branş denemesi. Başka yok mu hocam? Geometri yok mu geometri? Al kardeşim sana. Yayın denizi geometri denemeleri TYT AYT. Başka yok mu hocam? Var kardeşim, al. Toprak 10 TYT 10 AYT geometri denemeleri. Başka hocam al kardeşim matematik 3 4 5 matematik 12 adet TYT matematik denemesi. Başka yok mu? Al kardeşim yolda, otobüste, dolmuşta el kitapçı, geometri, el kitapçı, TYT, AYT hem konu çalış hem bilgilerini tazele. Bu ve daha fazla kitapları yılbaşı gecesinde sizlere hediye ediyoruz. Tek yapman gereken Herkes İçin Geometri kanalını YouTube'da takip etmek ve yorum yapmak arkadaşlar. Yılbaşı gecesi görüşmek üzere.